Yay kurulumunu anlatacağız. İnternette sağ olsun birçok arkadaş bu doğa koruyor ve doğa zarar veriyor aynı şekilde. Güneşte bıraktınız. Geçmiş olsun. İçinde Merhaba tekrar. Yay kurulumu. Yay kurulumunu anlatacağız. İnternette sağ olsun birçok arkadaş bununla ilgili güzel videolar çekmiş. Hızlı bir şekilde, kolay bir şekilde, anlaşılabilir bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Hemen yayımızı elimize alalım. Bu Tatar Selçuklu formunda bir yay. Osmanlı formundaki yaylar için de geçerli. İstersen İngiliz yayı kullan. Hiç fark etmez. Kirişimizi aldık. Çile, kiriş ne dersen. O yayın üst kısmında bulunan çentikli kısma kirişimizi önce geçirin. Sırtı yayı takip eden hizada ilerlesin. Ayakta kuracaksanız bakın bu kanat kısmına bileğinizi geçirdiniz. Oturdu. Bu buraya destek noktası olacak. Gördüğünüz gibi oturdu. Sağ ayağımı kullandım. Sol taraftan yayı kurduğumu hesap edin. Ve öbür ayağım, orta ayağım yayın orta noktası, gez nokta, e, kabze noktasına dirseğimle destek verdim. Ve yayı yavaşça sanki çekiç formuna getiriyor gibi getirdim. Ve kirişimi gene hizalı taktım. Yayın sırt kısmından hizalı bir şekilde baktım. Hata varsa onu düzelttim bu pozisyondayken. Yayımız hazır. Bir de oturarak kurma pozisyonu var gördüğünüz gibi. Yayımız hazır. Oturarak da bir sandalyede olabilirsiniz. Herhangi bir noktaya oturmanız düşünüldüğünde yayımızı bozalım. Tekrar kuracağım. Yayınızı niye kuruyoruz, niye bozuyoruz onu da anlatmış olayım. Yaylarımız biliyorsunuz büyük bir emekten geçip hazırlanıyor. Ve bu emeği doğa koruyor. Ve doğa zarar veriyor aynı şekilde. Siz yayınızı güneşte bıraktınız. Geçmiş olsun. İçindeki yapıştırıcı bozulur. Yayı açık, e, kurulu vaziyette gölgede bıraktın. iki üç gün durdu, yayın gevşer. Niye? Sürekli gerilme pozisyonunda olduğu için gerilme pozisyonuna alışacaktır. Şimdi oturarak kuralım. Bir yerde oturuyorsunuz. Bu sefer şöyle göstereyim. Ha. Kirişimizin tekini şöyle taktık. Yayın atış hizasını tam tersine getirdiniz. Yani atış yüzü, hedef yüzü yere bakacak.
Gene kilit noktamız dizimiz olacak. Sol ayağımız yayın orta noktasından kabze noktasına bastıracak. Şöyle yapayım. Bakın. Kirişimizi yukarı aldım. Bak. Gördüğün gibi sanki kıracak, ağaç kıracak gibi. Kirişimizi geçirdik. Aynı şekilde gerdirme yaptım. Ve işaretli bölgeye kirişimi yerine oturttum. Bu da oturarak kurma. İki türlü de kurabilirsiniz. Ama ayakta kurma biraz da sağlıklı geliyor bana. Çünkü yay bazen kurarken atı veriyor kendisine. Bu atma durumunda en azından size zarar vermesinden, ya gözünüze, yüzünüze, elinize gelebilir. Bu çok sert bir malzeme. Ve o gerginlikle benim saatimi parçalamıştı. O yüzden ayakta yattığınızda daha güvenli olduğunu düşünüyorum ben. En azından yüzünüze, elinize gelir gelmez. Daha dikkatli olursunuz. Sağlıkla kalın. Kendinize iyi bakın. Merak ettiğiniz şeyler varsa yorum kısmında belirtin lütfen. Kendinize iyi bakın.